Türkiye'de ilk yeşil bayrağı alacak olan Manisa'nın Yunus Emre ilçesindeki Mehmet Suphi Egemen İlkokulu'nda öğrencilerin 3,5 yıldır emek vererek diktikleri bitkileri hasat edildi.
Kışkışlarız biz de. Şöyle sarı toplarından koparabiliriz.
Hasat şenliğine Yunus Emre Belediyesi Başkan Yardımcısı Şule Uygur, Manisa İl Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Fevzi Yüksel, Yunus Emre İlçe Milli Eğitim Müdürü Yıldıray Demirtaş, Yunus Emre İlçe Tarım Müdürü Serdar Mersinli de katıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı Manisa'ya geldiğinde de karşılayan minik mehter takımı şenlikte gösteri yaptı. Mehmet Suphi Egemen İlkokulu Müdürü Evra Seda Satan önderliğinde yapılan topraklı ve topraksız hasatla çocuklar hem üretmeyi hem de doğayı sevmeyi öğrendi. Yapılan hasat şenliğinde doğaya dönüş yaşanırken öğrencilerle birlikte aynı anda protokol üyeleri de bahçedeki lavanta, lavantin, mercankök, kekik, marul, çilek gibi bitkiler topladı. Daha sonra öğrenciler okul mutfağında da değerlendirilen kendilerinin hasat ettikleri bitkileri yedi.